Hazreti Ali'nin oğlu ve Resulullah'ın sevgili torunu olan Hazreti Hasan, güzel yüzlü olup yüzü dedesi Resulullah'ın yüzüne benzeyen yedi kişiden biridir. Hazreti Hasan, Müslüman kanı dökülmemesi için hilafeti Muaviye'ye bırakmıştır. Muaviye de kendisinden sonra Hazreti Hasan'ın halife olmasına karar vermiştir. Hazreti Hasan'ın bir diğer özelliği de çok evlenir ve boşanırdı. Onun bu davranışını fırsata çevirmek isteyen Yezid, Hazreti Hasan'ın karısına çeşitli vaatlerde bulunup zehirlettirmiştir. Cade binti Eş'as, Hazreti Hasan'ı iki kere zehirlemiş ama Hazreti Hasan kurtulmayı başarmıştır. Bunun üzerine Hazreti Hasan, kardeşi Ümmü Gülsüm'e misafir olduğu sırada gece yarısı gizlice gelip Hazreti Hasan'ın yattığı odanın yer seviyesindeki penceresinden uzanmış ve oradaki su güğümünün içine elmas tozu dökmüştür. Suyu içtikten sonra öleceğini anlayan Hazreti Hasan, kardeşi Hüseyin'e Resulullah'ın türbesi civarında gömülmeyi vasiyet etmiş, bunun için de Hazreti Ayşe'den izin alması gerektiğini söylemiştir.